Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Ne haber Umut, iyi misin? Beğendiniz mi formaları?
Efes Selçuk Belediyesi olarak Selçuk'taki spor kulüplerimize müsabakalara katılmasında araç desteği sağlamaktayız. Bu sezon boyunca üç tane spor kulübümüz Selçuk Efes Spor, Çamlık Spor, Gençlik Spor ve diğer tüm kulüplerimizin araçlarını sağlıyoruz. Sezon başından beri yüz kadar müsabakaya araç desteği sağladık üç tane spor kulübümüze. Ayrıca spor kulüplerimizin malzeme istekleri oluyor. Malzeme desteği yapıyoruz. Bugün de burada Selçuk'umuzun en eski kulübü bin dokuz yüz kırk üç yılında kurulmuş Efes Spor'a futbol topu ve yüz yirmi adet forma Filiz Ceritoğlu Sengel Başkanımızın katılımıyla bu malzeme çocuklarımıza teslim ettik. Selçuk'taki spor kulübüne desteklerimiz devam edecektir. Artarak devam edecektir. Ayrıca kurduğumuz spor kulübümüz var. Efes Selçuk Salon Sporları Kulübü diye. O kulübümüzde de voleybol, basketbol çalışmamız devam ediyor. Selçuk Belediyesi'nin Selçuk'umuzu en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
Selçukluyum. Yıllarca Efes Spor'da Pro Wrestling'de top oynadık. Değerli öğrencilerimize bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Her şey güzel gidiyor. Bir de değerli başkanımız Filiz Sengel'e çok teşekkür ediyoruz buradan. Her konuda. Formalar olsun, bir de amatör takımda araçlar veriyor maçlara giderken. Her zaman bize destek oluyor. Başkanımıza bu katkıdan dolayı çok teşekkür ederiz.